Müsaadeniz olursa 1,5 yıldır Aksaray'dayız. Bazı tespitlerimi özellikle genç kardeşlerimle ve velilerle paylaşmak isterim. Şimdi biz eğitimi çok önemsiyoruz. Çünkü bütün anne ve babaların en temel özelliği şudur. Anne ve babalar ne şartlarda olursa olsun çocuklarının hep kendilerinden daha iyi olmalarını isterler. Herkes herkesi kıskanır ama herhalde evlatlarını kıskanmayan tek varlıktır anne babadır. Şuna emin olun ki çocuğun eğitim hayatının temeli de, direği de, başlangıcı da ailedir. Bizim en büyük kaynağımız insan kaynağıdır. Bizim çok ciddi bir genç nüfusumuz var ve aşağıdan da geliyor. Bunları çok iyi bir şekilde kanalize etmemiz gerekiyor, eğitmemiz gerekiyor ve onlara sahip çıkmamız gerekiyor. Çocukların çok temel bir özelliği var. Çocuklar artık bizim sözlerimize bakmıyor, ayak izlerimize bakıyor. Aile müessesesini ne kadar güçlü tutarsak, ne kadar dinamik tutarsak, ne kadar proaktif tutarsak bunun çocuklarımıza çok olumlu yansıdığını görmüş olacağız. Hazreti Ali'nin çok güzel bir sözü var. Diyor ki, çocuklarınızı kendiniz gibi yetiştirmeyiniz çünkü onlar kendi dönemlerinin çocuklarıdır. Sevgili veliler, değerli öğrenciler, eğer siz öncelikle mutluluğu elde ederseniz başarı arkasından gelir. Ama her başarılı birey eninde sonunda mutlu olmuyor, bunu bilesiniz. Yani mutlulukla başarı arasındaki farkı çok iyi ayırt etmemiz gerekiyor. Çocuklarımız adına seviniyoruz, çocuklarımız adına üzülüyoruz, onların adına stres çekiyoruz, onların adına acı çekiyoruz. Bırakacağız, çocuklarımız acıyı da tatlıyı da tadacaklar. Başarıyı da başarısızlığı da tadacaklar. Bakın, bir çocuk belli bir yaş kademesinde ilerlerken eğer başarısızlığı tatmamışsa, önünde bir engel olmamışsa, bazı zorluklarla mücadele etmemişse elde ettiği başarının kadrini ve kıymetini bilemez. Bir mücadelenin sonucunda elde edilmiş başarı çok kutsal bir başarıdır. Biz buradan bakarken bir anne baba koruyuculuğunun dışında çocuklarımızın da normal şartlarda yetişmesi için elimizden gelen bütün gayret ve çabayı göstermemiz gerekiyor. Batılı bir bilge diyor ki, eğer siz bir başarı yolculuğuna çıkmışsanız ve önünüzde hiçbir engel olmuyorsa gittiğiniz yol yanlış bir yoldur. Çünkü bütün başarı hikayelerinin arkasında bir mücadele vardır. Alın teri vardır. Uykusuzluk vardır. Bu konuda elde ettiğim bir tecrübeyi sizinle paylaşıp bitirmek isterim. O da şu: Bir çocuk aileden gerekli sevgiyi, ilgiyi, merhameti, şefkati almamışsa hiçbir eğitim sistemi bu anlattığım kavramları ona veremez. Çünkü bizim çocuklarımız sadece geleceğimiz değil, aynı zamanda bugünümüz ve sevgili veliler, aşağıdan inanılmaz bir dip dalga geliyor. Hatta dip dalga değil, bir tsunami geliyor. Ve o tsunami'ye karşı bizim yapmamız gereken şu: ya bu çocuklarımızla beraber bu denizde, bu fırtınada sörf yapmasını öğreneceğiz ya da o dalgalar bizi kıyıdan kendine doğru çekecek. Bunu görmenizi isterim. O zaman iletişim aşağıdan yukarıya doğru ise bunun etki gücü de çok fazladır. Şimdiki çocuklarımız hiçbir şekilde yukarıdan dayatmayı kabul etmiyorlar. Biz eskiden anne babalarımızla hiç konuşmazdık. Mesela ben odaya girdiğimde dedem şöyle yaparsa hoş geldin derdi. Şöyle yaparsa sağ kanepeye otur. Şöyle yaparsa kapının önüne otur. Şöyle yaparsa dışarı çık demekti. Yani anne ve babalarımız iletişimi yukarıdan bize dayatırdı. Biz de ona uymak zorunda kalırdık. O zaman iletişim aşağıdan yukarıya doğru ise bunun etki gücü de çok fazladır. Şimdiki çocuklarımız hiçbir şekilde yukarıdan dayatmayı kabul etmiyorlar. Sabah kalkarken çocuğunuza ses tonuyla günaydın kızım dediğinde, günaydın baba diyor. Günaydın dediğinde ne bağırıyorsun diyor baba ya. Bağırma diyor. O zaman bizim yapmamız gereken çocuklarımızı eleştirmek yerine, onları yargılamak yerine değerlerimizi öğreterek onlara rehberlik etmemiz gerekiyor. Deneyap atölyelerinin Aksaray'da açılması gerçekten bir kırılma noktasıdır. Allah hepinizden razı olsun. Bu salonun bu kadar dolu olması gurur verici bir şey. Bizim yapmamız gereken çocuklarımıza güvenmemiz, onlara inanmamız ve onların doğruyu ve yanlışı ayırt edecek bir idrake ulaşmalarını sağlamamızdır. Yoksa her gün siz onların yanınızda olamazsınız. Onun için bu Deneyap Atölyesi bizim için çok önemliydi. 264 kardeşimiz yarıştı. Biz yarışmalara da geldik, baktık. Birbirinden çok değerli eserler vardı. Bugün 100 kardeşimiz burada 3 yıllık bir maratonun başlangıç günü. Arkadaşlarıma, kardeşlerime başarılar diliyorum. Cenab-ı Allah onların kalplerine, gönüllerine hüzün vermesin diyorum. Siz anne babaları da böyle gururlu bir günde burada olduğunuz için yürekten hepinizi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.